Evet. Karşımızda Süleymaniye şehrini görüyoruz. Aslında on sekizinci yüzyılda oluşturulmuş, Bağdat Valisi Süleyman Paşa'ya nispet edilen bir şehir. Ee, Baban e, aşireti, Babanzadeler de buradan geliyor olsa gerek. Aşireti için e, oluşturulmuş bir süre İran'da sınır çatışmaları esnasında bölgeye müdahalede bulunuyor İran. Ama tekrar bizimkiler ele geçirecekler. En nihayetinde Mondros Mütarekesi imzalandığında şehir e, Türk kuvvetlerinin, bizimkilerin elindedir. Müteakip zamanlarda e, bin dokuz yüz yirmi iki yılında Özdemir Paşa burayı alma girişimleri ve burada özellikle Berzenci aşiretinin e, bir takım kalkışmaları, ayaklanmaları söz konusu ama nihayetinde artık burası Irak'a, daha doğrusu İngilizlerin eline geçecektir. Ee, komşuları Kerkük, Çamşamal denilen yer. Tarihte burada beş tane Nakşi, üç tane Kadiri dergahının olduğu, muhtelif binaların yer aldığı zikredilmektedir.